Güncel olarak Ağır Sağlam'ın hikayesine çıkmış bulunmaktayız. Dur şu anda onu açacağım. Bu arada bu videonun başına koyacağım. Aslında şu anda antrenman bitti falan filan. Ben bir de uyuyordum ha. Şöyle bir uyandım. Bir baktım hikaye atmış. Çok sevindim. Şöyle kayıtlara geçeyim. Büyük ihtimalle kameram buna odaklamayacak ama bu benim hikayem. Bu da ağır sağlam. Yani bu <laughs> çok basit bir şey aslında ama çok mutlu etti beni. Çünkü yani şurada 2 yıldır falan neredeyse spor içerikleri takip ediyorum ve her zaman lafına, sözüne inandığım, zaman zaman bu adam da bir şey bilmiyor dediğim, başlarda tabii ki de. Ama yani eskiden zekiydim, ağır sağlamı dinlemiyordum. Şimdi bilgeyim, ağır sağlamı dinliyorum. Öyle bir laf da biz söyleyelim. Neyse, demek istediğim böyle bir olay oldu. Mutluyuz. Sanki böyle çok büyük bir şey <laughs> başarmış gibi hissettim ama neyse. Ve bir cevap verdi bana. Pendlay Row hakkında biliyorsunuz hep tartışıyorduk sizle de. Aslında kimseye tartışmıyordum. Ben söylüyordum, kimse cevap vermiyordu da. Hani Pendlay Row'u kaldırıyoruz ya. Yani eccentric kısmında hareketin. Kimisi eccentric yapıp direkt salıyordu. Ama diyor ki eğer diyor bulk yapıyorsan eccentric'le bir şekilde yok konsentrikle bir şekilde alarmım çaldı. Özetliyorum. Pendlay Row'da kaldırırken kontrollü bir şekilde kaldırıp indirirken de kontrollü bir şekilde indir diyor eğer bulk yapıyorsan. Ama definasyonda diyor kaldırırken yine kontrollü kaldır ama indirirken sal gitsin. Ve 3x5'in definasyonda zorlayabilir bir hareket olduğunu söylemiş. Bunun için bakacağız. Daha definasyona girmedim ben. Ama eğer Instagram'da takip ediyorsanız orada yazdığım tekstte yazıyor bu definasyona gireceğim. Ama daha değil yani, biraz var daha onun için. Böyle dostlar. Bunu söylemek istedim. Ben açıkçası mutlu oldum çünkü ne kadar yani kendisinin bizden haberi olmasa bile çok fazla böyle videolarını takip edip kendinden bir şeyler öğrenmiş bir insanım yani.
Hatta bir ara tişörtünü falan satın alacaktım. Hani işte destek olsun. Benim ihtiyacı da yok da benim yapacağım desteğe. Tişörtlerini falan beğeniyorum ama çok pahalı geldi açıkçası. <laughs> Furkan abi buradan söylüyorum, indirim yapsın lütfen. Yani 700 lira falan olması lazım tişörtlerin, 650 falan. Çok pahalı geldi bana, o yüzden alamadık. Ama her videosunu beğeniyoruz. Neyse. Bu kadar, bunu söylemek için açtım kamerayı. Ben şimdi edite geçeceğim. Bu olayın verdiği hype üzerine kahvemi hazırladım. Bitti bile çoktan ama. Kim bakar ardına sen mi? Evet. Merhaba merhaba bey. Dostlar yine pijamamla ben öküz gibi yedim, aşırı şişim maalesef. Bugün aklıma bir şey geldi. Onu şey yapmak için erken açtım videoyu. Burada elimi yüzümü yıkadım, o yüzden böyle kollarım. Ne için açtım videoyu? Şu yarın antrenmanımız var, tamam mı? Ne antrenmanımız var? Yarın deadlift var. Deadlift bundan. Abi bence kesinlikle psikolojik etkisinin çok iyi olduğunu düşündüğüm bir şey söyleyeceğim size. Antrenmanınıza yazılı bir antrenmanınız olduğunu sayıyorum. Samu korku. Neyse, dediğim gibi yazılı bir antrenmanınız olduğunu varsayıyorum. Yazılı bir antrenmanınız varsa Allah'ım ışığa bak. Ya bir gün öncesinden antrenmanınıza bakmak, antrenmanda ne yapacağınızı, hangi ağırlıkla gireceğinizi, nasıl bir antrenman olacağını, onu şöyle bir 30 saniye bir hayal etmek bence çok faydası oluyor. Ben bunu sürekli yapıyorum. Yani çok uzun zamandır, hatırlamadığım kadar uzun zamandır yapıyorum. Bunun şey versiyonunu birkaç ay öncesinde duymuştum işte, hani bir sete girmeden önce işte o seti gerçekleştirdiğini düşünüp girmek. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Russell Orh'i'den duymuş. Yani ben bunu zaten yapıyordum. Set olarak değil de dediğim gibi antrenmana gitmeden önce, genelde bir gün öncesinden, hatta antrenmana giderken bile nasıl bir antrenman olacağını, ne yapacağımı düşünüyordum. Ki zaten benim antrenmanlarım hep yazılıdır. Onun üzerine bir de o işte orayı açıp bakarım hani ne yapacaktım, ne edecektim, carçurt. Ufak tefek notlar alırım. Bu kadardı. Yarın görüşmek üzere, yarın sabah. Bye bye. Günaydın. Allah. Reklam yapıyormuş gibi oldu. Neyse, üstümü giyiyorum, çok vakit daha kahve içeceğim. Antrenmanı bununla tamamlayacağız inşallah. Yüzümüzü kara çıkartmaz. Ve bugün back squat da var. Normalde ilk defa yapacağım yani, bilmiyorum. Yani ağır bir squat ve ağır bir deadlift aynı antrenmanda nasıl olur bakacağız. Zaten yarışmalarda da öyle olmuyor mu yani? O yüzden bir şey değişeceğini sanmıyorum. Neyse, hazırım. Bugün 150 kilo kaldıracağız. Evet, dediğim gibi antrenmanları, yani daha doğrusu videoları kısa tutmak için. Gerçi antrenmanlarım da kısa oluyor çekmeyince. Isınmaları falan çekmiyorum. Sadece ana liftlerimi, <clears throat> Ana liftlerimi ve ana setlerimi çekiyorum. Çalışma setlerini, ne demek isterseniz. 115 kilo tekrardan squat'ımızı denedik. Aslında denemek değil, 115 kilo squat'a girdik tekrardan. Çünkü dediğim gibi salonda 2,5 kilo arttırma imkanım olmadığı için 5 kilo arttırıyorum. Bu sebepten dolayı da işte yani 2-3 defa şey yapıp öyle arttırıyorum. 5 kilo ekleyeyim, sonraki antrenmanda da 5 kilo ekleyeyim. Hani o fazı geçtik artık biz. En azından ben öyle düşünüyorum, öyle yapıyorum. Neyse. 115 kilo rahat hissettirdi. Bunun sebebi kesinlikle kollarımı daha sıkı yapmam. Sizlere de tavsiye ederim. Normalde ben direkt bu bardaki yüzük kısımları var ya. Normalde yani yüzük parmağınızın geldiği kısımlar bir çizgi olur barda. Referans noktası gibi bir şey. Oraya kesinlikle ben şey koyarak yapardım. Orta parmağımı koyarak yapardım. Ama şimdi oraya orta parmaklarımı koyuyorum ve biraz daha böyle sırtımı sıkıyorum. Hatta buna aktif sıkılık mı? Öyle bir şey deniyordu yani. Active tightness dedikleri. Calgary Barbell var. Orada görmüştüm ben bunu. Orada gördüm ve yaptım. Gayet de iyi oldu yani. Sırtınızı zaten hani kas olarak sanki böyle bisepsinizi sıkıyormuş gibi sıkıyorsunuz. Üstüne bir de hani öyle kollarınızla sıkıştırınca daha iyi oldu benim için. Ama mesela o videoda aslında bunu videoda eleştirdiği kişiye tavsiye etmiyordu. Ama ben yaptım. Demek ki benimki zaten çok geniş tutuyormuşum. Böyle daha stabil oldu bir de hani böyle bar işte aşağı doğru falan kayıyordu ya, sizlere birkaç defa demiştim hatta işte aşağı doğru kaydığı için bıraktım ağırlığı falan diye. Kesinlikle öyle bir şey olmadı ve çok daha güzel, çok daha iyi hissettim bu şeyi yaparken. Bakalım bir deload'u biraz daha erteledik gibi herhalde 125-130'lar gelir diye düşünüyorum umarım. Bakalım bir sorun olmazsa. Böylece squat'ı tamamladık. Ah shoulder press ah. Senden alacağım var oğlum overhead press. Ya geçtim işte makineye ağır press yapayım diye bir şeyler yaptım arkadaşlar. Yani siz de mazur görün, ne yapayım. 35-35 taktım. Omzumda içine sıçtım. Omzum öyle bir ağrıdı ki yok böyle bir şey ya. Şu var ya, şu pulse squat'ta öldüm öldüm. Neyse. Bunu da ilk başta 80 kilo girmişim. Dedim 20 kilo işte arttır, 20 kilo azaltmış olduk işte çok falan filan dedim. Ama bu ne kadar zor bir şeymiş ya. Bir de zaten 8 tekrar yapacağım.
8-12 arası. Şimdi eğiliyorum ya. Göğsüme değdirdiğimde 1001, 1002, 1003 sayıyorum. Sonra 1 diyorum. İşte 1001, 1002, 1003, 2 diyorum. 1001, 1002, 1003, 3 diyorum. 1001, 1002, 1003 diyorum. Ulan ikinci tekrarda mıydım? Üçüncü tekrarda mıydım? Kafayı yiyorum yani. Kaç defa böyle, o yüzden hiçbir set kaç tekrar yaptığımı bilmedim. Bu şeyde biraz ona adapte olmuşum. O adapte olmuş oldum bu antrenmanda. Umarım bir sonraki antrenmanda daha güzel geçecek. Pulsed squat'ımız, pulsed bench press'imiz pardon. O her gün var ya, aynen. Yani göğüsün, daha doğrusu bench press'in şeyi, aksesuar egzersizi her antrenmanda var. Normalde ikinci antrenmanda, yani şu bugünkü antrenmanda göğüs bench press yok ama aksesuar var sadece. Biz de onu yapmış olduk. Bakalım. Göğüs pump'ı aldım mı? Aldım. Ama dediğim gibi biraz sıkıntılı geçti. 140'a burada kemersiz, strapsiz tek single atıyorum. Tabii öncesinde ısındım. Ya bu da son ısınma. Bunu çekmek istedim çünkü size dediğim gibi aslında ağırlığa girmeden önce bir şöyle bir strapsiz, bir kemersiz, bir tek onu bir kaldırıyorum ve 150 kiloya, 150 kilo dile kolay yani. Şöyle bir 150 kilo deyince maşallah diyor insan. Ben açıkçası kendimi tebrik ettim. Kendi kendimle bir el sıkıştım. Mutluyum 150 kilo yapabildiğim için. 5 tekrar güzel bir şekilde kalktı. Son tekrarda çıtırdan bele binen bir yük. Ama kesinlikle sorun değil. Yani sorun olacak kadar bir form bozukluğu kesinlikle yok. Zaten siz de görebiliyorsunuz. Mutluyum. Ağırlıklarım çok iyi gidiyor. Muğla'ya gidince umarım bir definasyona gireceğiz. Ufak çıtırdan kilo vereceğiz. Çok mutluyum ama çok güzel bir antrenmandı.
Evet. Herkese selamlar. Post workout Nesquik yiyeceğim şimdi. Antrenman sonrası. Ay çorabım gözüktü. Ufaktan bir bel ağrısı var. Sorun yok. Deadlift'i arttırmayacağım sonraki antrenmanda. Bir tekrar bir 150 yapalım. Biraz sıkıntılı geçti çünkü. Kalktı mı kalktı. Bence iyi de kalktı yani. Öyle aman aman bir form bozulması olmadı ama son tekrarda bir tık bele bindi. Neyse. Bu arada böyle her seti çekmediğimde antrenman o kadar kısa sürüyor ki. Yani benim tamamen amelelik. Ya dedi ben çekerim aslında. Çekmek sorun değil ama dediğim gibi güzel bir görüntü çıkmıyor ortaya. Çünkü ışıklandırma sıkıntı. Öyle olunca da ne gerek var yani. Ana liftleri çekiyorum, tamam. Bir de bu paused bench press ne kadar zor ya. Lan indiriyorum göğsüme. 1, 2, 3 diyorum. Sonra bir tekrar. İndiriyorum 1, 2, 3 diyorum. 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Kaçıncı tekrardayım onu unutuyorum sürekli. O sayarken. Neyse. Bir şekilde yaptık ama. Öyle ben yemeğimi yiyeceğim.
Bu antrenmanda bu mal gibi besleniyoruz yine. Bak sabah aç karnına gittim antrenmana. Antrenmandan sonra büyük ihtimalle 1300-1400 kalori almışımdır yarım saat içerisinde. Belki daha fazla. Neyse. Afiyet bal. Gains olsun. Şöyle bir... Ah.